Gezdik gördükten yine herkese merhaba. Ben İlksen Efe. Yeni bölümümüzle tekrar karşınızdayız. Geçen hafta Batı Karadeniz'deydik. En son Göynük'ten seslendik size. Bu hafta Balkanlara yaklaştık. Trakya'dayız efendim. Kırklareli'nin şirin mi şirin ilçesi Lüleburgaz'dayız. Tarihi yerleriyle, lezzetleriyle Lüleburgaz'ı gezeceğiz. Hadi gelin. Lüleburgaz gezimize şehrin en önemli tarihi yapılarından olan Sokullu Mehmet Paşa Külliyesi ile başlıyoruz. Sokullu Mehmet Paşa Camii ve Sokullu Mehmet Paşa Hamamı'ndan sonra bir Trakya kültürü olan çorbanın tadına bakıyoruz. Tören Meydanı, Zindan Baba Türbesi ve Kongre Meydanı'ndan sonra ömürlük bir pastaneye uğruyor ve Balkan lezzeti tulumbayı tadıyoruz. Lezzet turumuz Trakya'nın olmazsa olmaz köftesiyle devam ediyor. Lüleburgaz için önemli bir yer olan şehitliği ziyaretimizden sonra uçsuz bucaksız yemyeşil doğanın içinde çilek tarlasında programımızı sonlandırıyoruz. Kırklareli'nin tarihi ve Balkan lezzetleriyle ünlü güzel ilçesi Lüleburgaz, kentin en büyük yerleşim yeri olmakla birlikte Trakya bölgesinin dördüncü büyük yerleşim alanıdır. Lüleburgaz'ın tarihi Trakya'nın tarihiyle birlikte M.Ö. 4500-4000 yıllarına kadar inmektedir. Trakya'ya adını veren Trak kabilelerinden Ordislerin o yıllarda ilçeye yerleştiği ve buraya Bergule ismini verdikleri görülmektedir. Daha sonra sırasıyla Persler, Atinalılar, Makedonyalılar ve Romalılar bölgede hüküm sürmüşlerdir. 1361 yılında 1. Murat tarafından fethedilerek Osmanlı topraklarına katılmıştır. Osmanlı döneminde Burgaz olarak anılmış, Cumhuriyet döneminde Lüleburgaz ismini almıştır. Bugün hala pek çok Lüleburgazlı ilçesine Burgaz demektedir. Roma ve İstanbul'u birbirine bağlayan köprü konumunda olan Lüleburgaz'da tarihe tanıklık eden çok sayıda tarihi mimari eser bulunmaktadır. Lüleburgaz'da yerleşik halkın çoğunluğunu Balkan göçmenleri oluşturmaktadır. Dolayısıyla Lüleburgaz, Balkan kültürüyle ve Balkan lezzetleriyle de öne çıkar. Sıcakkanlı ve neşeli insanlarıyla, lezzetleriyle, önemli tarihi eserleriyle Lüleburgaz, Trakya'nın her geçen gün daha çok misafir ağırlayan ilçesi olmaya devam ediyor.
Sokullu Mehmet Paşa Külliyesi Lüleburgaz'da oldukça geniş bir alanı kaplayan önemli bir tarihi yapı. Osmanlı döneminde Balkan seferlerinde kullanılan Roma yolu üzerinde olması Lüleburgaz'ın önemini artırmış ve böyle bir yapıya ihtiyaç duyulmuş. Çünkü o dönemde önemli yollar üzerinde bulunan mevkiler menzil adı verilerek durak ve konaklama yeri olarak belirlenirmiş. Sokullu Mehmet Paşa Camii 1569 ve 1570 yıllarında Mimar Sinan'a yaptırılmış, eğitim, ibadet ve ticaret amaçlı yaptırılmış bir külliye. Şu anda da kemerli dükkanlarıyla, hanıyla, hamamıyla, medresesiyle oldukça kompleks ve büyük bir yapı. Arkamda gördüğünüz şadırvanı tüm görkemiyle Lüleburgaz'ın simgesi olmuş durumda. Sokullu Mehmet Paşa Camii medresenin ortasına denk gelecek şekilde inşa edilmiş ve üç girişe sahip. Tek kubbeli camiler içinde özel yer tutan caminin içine girildiğinde yapının sınırlarının genişletildiğine tanık olunmaktadır. Giriş ile aynı eksende ve sade bir görünüşe sahip olan mihrap nişi beş köşelidir. Mihrabı ve müezzin mahfili mermerdendir. Yapının sağında minare yükselmektedir. Caminin avlusu medresenin avlusu ile ortaktır. Bu ortak avluda 12 kenarlı bir şadırvan bulunur. 2. Mahmut devrine ait bir kitabesi vardır. Sokullu Mehmet Paşa Camii'nin görkemli şadırvanının önündeyiz. Yanımda Lüleburgazlı tarih tutkunu Mustafa Gültekin Bey var. Mustafa Bey, önce sizi kısaca tanıyalım.
Tamam, öncelikle siz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsmim Mustafa Gültekin, yerel tarihle ilgileniyorum. Yaklaşık 15 seneden beri Lüleburgaz ve çevresinin yerel tarihiyle ilgili yazılar yazıyorum, belgeler topluyorum bu bölgeye ait. Bir yerel tarih tutkunuyum diyebilirim.
Çok güzel, çok da önemli ve değerli işler yapıyorsunuz. Biz de sizi bulduğumuza çok memnun olduk. Mustafa Bey, Lüleburgaz için çok önemli bir tarihi noktadayız. Çok büyük bir yapı burası, çok kompleks bir yapı. Arkamızda görkemli şadırvanı var. Sizden dinleyelim.
Evet. 1570'li yıllarda Mimar Sinan tarafından yaptırılan çok önemli bir kervansaray ve külliyeden bahsediyoruz burada. İlk önce hamam yapılıyor ve hamamın haricinde burada günümüze ulaşmayan büyük bir kervansaray var. 200 odalı bir kervansaraydan bahsediyoruz. 2000 atın ve 2000 devenin kalabileceği, toplam 4000 hayvanın kaldığı büyük ahırlardan bahsediyoruz. İlk yapıldığında buradaki kervansaray ücretsiz gelen seyyahlara ve tüccarlara. Çünkü burası orta kol, Balkanlara açılan İpek Yolu'nun orta kolunda kalan bir yer burası.
Evet, yani böyle bir yapıya o dönemde ihtiyaç duyulmasının nedeni sanırım Roma yolu denilen yolun, yani Balkan seferlerine giderken Osmanlı'nın kullandığı yolun buradan geçmiş olması ve sanırım önemli yerlere, önemli mevkilere böyle yapılara ihtiyaç duyulmuş.
Evet, kesinlikle. O yüzden de burası büyük bir ticaret merkezine dönüşüyor Osmanlı dönemi. Düşünebiliyor musunuz? 100 tane dükkan var.
Yeni yapılan 100 dükkan var. Bu dönemin bir AVM'si gibi düşünebilirsiniz.
Çok güzel söylediniz. O zamanın AVM'si.
Evet, kesinlikle.
Peki şadırvan?
Şadırvanı kısaca şöyle anlatabilirim. 2. Mahmut döneminde yapılıyor aslında şadırvan. Daha önceden bir şadırvan var ama bu orijinal şadırvan değil. 2. Mahmut döneminde burası tekrar yapılıyor. Bu şekilde bilinen tek örnek herhalde Lüleburgaz'da diyebiliyoruz. Burada Lüleburgaz'ın simgesi.
Lüleburgaz'ın simgesi olmuş.
Burada gördüğünüz 2. Mahmut'un tuğrası. Arka tarafında bir maşallah yazımız var. 2. Abdülhamit'te yine dedesinin yaptırdığı şadırvanı restore ettiriyor. En son 2 sene önce burası tekrar restore edildi. Burada gördükleriniz orijinal çizimlerdir. 2. Mahmut dönemindendir.
Çok teşekkür ediyoruz bu değerli bilgiler için. İzleyenlerimiz Lüleburgaz'a geldiğinde tarihi hissedip keyifle vakit geçirecekleri yer burası. Öyle diyebilir miyiz? Çünkü birçok yeme içme mekanları var. Oturup soluklanmak isteyebilirler. Lüleburgaz'a has lezzetleri tadabilirler.
Kesinlikle zaten Osmanlı döneminde yapılışta da yapılış amacı da bu şekildeydi. Yine o gezdiğiniz kubbeler altı dediğimiz lokantaları Osmanlı döneminde de var olan dükkanlar. Yani 1500'lü yıllardan beri aynı yerde hep dükkanlar vardı.
Ne kadar güzel. Yani amacına hizmet etmeye devam ediyor burası.
Devam ediyor, evet.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Arkamda gördüğünüz yer külliyede dua kubbesi olarak biliniyor. Civardaki esnaflar dükkanlarını açmadan önce hepsi burada toplanır, dualarını ederler ve güne öyle başlarlarmış. Sevgili izleyenler, bir gezi programında şu an nerede olduğumu merak ediyorsunuz. Meclis toplantısındayım. Lüleburgaz Belediyesi'nin meclis toplantılarını yaptığı yer burası. Peki neden buradayım? Burası aynı zamanda tarihi bir hamam. Sokullu Mehmet Paşa Külliyesi'nin hamamındayım. Lüleburgaz Belediyesi de meclis toplantılarını burada yapıyor. Lüleburgaz'da ne yenir ne içilir diye araştırdığınızda karşınıza mutlaka çorba çıkıyor sevgili izleyenler. Biz de Sokullu Mehmet Paşa Camii Külliyesi'nde Kubbeleraltı Sokak'ta son derece tarihi bir noktadayız. Aytaç Çorbacısı'ndayız. Mümin Bey, sizi tanıyalım öncelikle.
Evet, merhabalar. Öncelikle 1998 yılında kurulduk. Yani 24 yılımızı tamamladık bu meslekte.
24 yıldır bu tarihi mekandayız.
Şimdi sormak istiyorum, arkamızda da çok güzel resmimiz var burayı anlatan. Burası önemli bir nokta dediniz Lüleburgaz için.
Burası Lüleburgaz için en önemli nokta diyebilirim. Yani şehirler arasını bağlayan tek yol bu. Hatta Osmanlı-Balkan Savaşları'nı geçiş yolu olarak burası çok önemli bir yer. Yani bundan 50 yıl evvel burası terminal, sanayi, her şey bu noktadaymış yani. Bu yüzden de çorba ve köfte kültürü oturmuş durumda. Yani 7/24 açık olan mekanlar, 70 yıldır olan mekanlar var burada.
Balkanlara açılan bir kapı bir anlamda burası. Balkanlara giden Roma yolu denen yol üzerindeymiş Lüleburgaz. Biz tabii çorba kültürünü Osmanlı'dan beri geleneklerimizde var, seviyoruz. Kahvaltıya da çorbayla başlarız ama Lüleburgaz'da gerçekten çorba kültürü çok geniş değil mi?
Yani Trakya'da en yaygın çorbacı olarak Lüleburgaz. Yani 7/24 sadece çorba.
Burada kahvaltıyı da çorbayla yapıyor değil mi Lüleburgazlılar?
Tabii yani dükkan sürekli açık olduğu için sabah 5'te 6'da işine giden, uzak yola giden, hastanede olan, düğünden çıkan, eğlenceden çıkan herkes burada.
Çorbanız her şeye eşlik ediyor. Hayatın her alanına eşlik ediyor. Evet. Peki kaç çeşit çorbanız var?
6 çeşit çorbamız var efendim. Bunlar kelle paça, işkembe, damar tuzlama en revaçta olan ürünlerimiz. Onun haricinde tavuk suyu, mercimek, süzme mercimek, ezogelin. Çeşitlerimiz bunlar.
Ben merak ettim şimdi, en çok tercih edilen çorbanız hangisi?
Kelle paça şu anda en popüler çorbamız. Yani en sağlıklı, kolajen, kemik suyundan yapılan, sağlıklı, bağışıklık sistemini güçlendiren, özellikle bu pandemi döneminde hastalıkları yenen tek sistem şu anda bu.
Değil mi? Çok doğru söylediniz. Pandemiden sonra bu son yıllarda çok tercih edilen ve değeri anlaşılan değil mi? Masamızda da bulunan çorbamız. Çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz işlerinizde.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz. İyi günler.
Teşekkürler. Şimdi kamera kapandığında ben de bu sağlıklı çorbamızı afiyetle içeceğim. Sizin yerinize de içeceğim. Lüleburgaz gezimize devam ediyoruz. Sokullu Mehmet Paşa Külliyesi'nin arkasında küçük şirin bir meydandayım. Arkamda Türk bayrağımız ve atamızın resmi, yine atamızın heykeli. Etrafında çok güzel çiçeklendirmişler. Burası önceden eski hükümet konağının olduğu yermiş ve aynı zamanda tören alanı olarak da kullanılıyor. Tören meydanı olarak da geçiyor. Sizce de çok güzel değil mi?
İlçe merkezinde bulunan Zindan Baba Türbesi 1413 ve 1421 yılları arasında yaptırılmış 3 katlı kubbeli bir yapı. Hakkında çeşitli rivayetler var. Bunlardan biri içeride Gazi Evrenos Bey'in bayraktarının olduğu ve türbeyi Çelebi Sultan Mehmet'in yaptırdığı. Bir diğer rivayet ise idama mahkum edilen birinin zindana kapatıldığı, tam idam edileceği sırada gerçek suçlu olduğunu söyleyen başka birinin ortaya çıkması, mahkum serbest bırakılırken diğer kişinin zindana kapatılması ve sonra içeride ölü bulunması, yapılan araştırmalar sonunda da suçsuz olduğunun görülmesi. Çeşitli rivayetlere konu olsa da Zindan Baba Türbesi yerli ve yabancı turistlerin uğrak noktası. Çünkü burada edilen duaların kabul olunacağına inanılıyor. Kongre Meydanı'ndayız. Burası genç, yaşlı, çocuk bir anlamda herkesin buluşma ve vakit geçirme noktası olmuş. Çok güzel bir meydan. Kumrulara yem vermek, burada oturmak, soluklanmak apayrı güzel. Lüleburgaz'da ismi gibi ömürlük bir dükkandayız. Ömür Pastanesi'ndeyiz efendim. Yanımda Ali Aktürk Beyefendi var. Ali Bey, kısaca tanıyalım sizi.
Buyurun efendim. İsmim Ali Aktürk, 48 doğumluyum. 60 seneden beri aynı işi yapıyorum. Çocukluğumda başladım. Aynen devam ediyorum.
Dükkanınızda 70 yıllık değil mi? Tam uzun ömürlü olsun diye mi Ömür Pastanesi dediniz?
Bravo, aynısını söylediniz. Evet.
Gerçekten de öyle olmuş. Buraya gelince tulumba tatlısı deyince herkes sizden bahsediyor. Tulumba Balkan tadıdır değil mi? Balkan lezzeti.
Evet, Rumeli tulumbası, Balkan tulumbasıdır. Her günlük yapıyoruz. Günlük tüketiliyor. 2'den evvel çıkmıyor. 2'de çıkıyor. 5-6'ya kadar bitiyor. Günlük yumurta, günlük taze sütten, günlük yağdan.
Taze bir şekilde de tüketiliyor. Harika.
Günlük olarak tüketiliyor. Evet, müşterilerimiz memnun.
Siz
Müşteriler de memnun. Biz de memnunuz.
kesinlikle memnun olmamaları mümkün değil. Siz Lüleburgazlı mısınız?
Evet, Lüleburgazlıyım. Burada doğdum.
Peki nereden geldiniz? Siz de bir Balkan kökeni olması lazım.
Tabii, babamlar Bulgaristan'dan gelmişler. Ama biz burada doğduk. Bu işe başladık. İlkokulu bitirdim. Aynen devam ediyorum.
Halen devam ediyorsunuz. Sağlıklı, sıhhatli bir şekilde ve mutlu bir şekilde. Çok güzel. Ekleriniz de çok güzel. Başka neleriniz meşhur tulumbanın yanında?
Tulumbamız, eklerimiz, revanimiz, şekerparemiz, sakız kurabiyemiz. Bunlar en meşhurlar.
Günlük tüketilir, her gün çıkar yani.
Başka bir yerde de şubeniz yok.
Yok, başka şubemiz yok. Tek şubeyiz.
Zaten ben içeri girdiğimde çocukluğumdan bir kareye girdim sanki. Duvarınız da çok renkli. Arkada paralarınız var. Haberleriniz de çıkmış. Paralar Ali amcacığım sorsam.
Çocukluğumuzdan kalma. İşte o zamanlar yavaş yavaş bunlar tedavülden kalkınca birer tane hatıra olarak koyduk. Gelen müşterilerimiz de bakıyorlar, memnun oluyorlar. Eskiyi hatırlıyorlar tabii.
Değil mi? Siz biraz önce anlattınız. Evet. Hatta sandalyelerimiz de eski sandalyelerdi. Tahta sandalyelerdi ama eski diye biz değiştirdik. Müşterilerimizin hiç hoşuna gitmedi dediniz.
Çok doğru. Yıllar evvel mesela bizim masalar tahta sandalyeler, tahta masalardı. Fakat gel zaman git zaman değiştirmek icap etti. Bazı müşterilerimiz bile kızdı. Bizim çocukluğumuzun pastanesi neden değiştirdiniz? Ama öyle icap etti. Mecbur değiştirdik.
Ama sizin enerjiniz, lezzetiniz, güzelliğiniz yeter. Eminim çok lezzetlidir. Teşekkürler. Emeğinize, kollarınıza sağlık.
Afiyet olsun. Teşekkür ederiz. Afiyet.
Ali amcacığım ellerine kollarına sağlık. Çok güzel. Harika. Lüleburgaz'ın önemli eserlerinden biri de Edirne Valisi Hacı Adil Bey tarafından yaptırılan Zafer Çeşmesi. Çeşme, Lüleburgaz ilçesinin Bulgar işgalinden kurtuluşu anısına ve Çanakkale Zaferi'nde büyük rol oynayan 50. Ordu'nun anısına yaptırılmış. Osmanlı coğrafyasında iki savaşı birden anlatan nadir bir çeşme anıt. Çok güzel bir andayız. Yine Sokullu Mehmet Paşa Külliyesi'nin değil mi Güray Bey civarındayız. Tabii soluklanacağız, karnımızı doyuracağız. Trakya'nın olmazsa olmazı köfteyi tadacağız efendim. Güray Bey önce sizi kısaca tanıyalım.
Adım Güray Özden, 29 yaşındayım. Evliyim. 13 yıldan beri de bu sektörün içindeyim. Yiyecek sektörünün içindeyim.
Peki şöyle başlayacağım ben. Biz birçok yerde köfteyi tadıyoruz. Köfte her yerde var, ülkemizin her yerinde var. Ama Trakya köftesi neden bu kadar lezzetli?
Trakya'da yetişen hayvandan dolayı, dışarıda beslenmesinden dolayı kaynaklı ekstra bir lezzet geliyor yani köfteye, ete, her şeye böyle lezzetler geliyor.
Hayvanların yetiştirilmesi
Tabii yani dışarıda tamamen doğal ortamda doğal çimenle beslendikleri için o yüzden ete daha ayrı bir ekstra lezzet katıyorlar.
ne kadar önemli değil mi? Burada da farkınız ortaya çıkıyor. Önümüzde iki çeşit köfte var. Bunlar sanırım biri Balkan, biri klasik köfte. Bunların farkı nedir?
Şimdi kasap köfte dediğimiz yani Trakya'da birçok yerde yediğiniz kasap köfte standart. Tabii bunları daha iyi yapanlar da var ama Balkan köfte bize özgü bir şey. Bunun içindeki baharat oranı diğerine göre daha başka yani. Bunun içindeki soğanı ve maydanozu daha başka yani diğer kasap köfteye göre.
Lezzetleri daha farklı. Sosunuza değinmeden tabii ki edemeyiz. Burada güzel de bir sosunuz var. Evet. Köfteye lezzet katan.
Evet, domates, közlenmiş biber ve salçayla ve içinde daha fazla Dışarıda yetiştirdiğimiz baharatlarla onları da harmanlayıp bu şekilde lezzeti lezzet katıyoruz.
Tamamen köftenin sosu oluyor değil mi? Yani közlenmiş biber, domates, çok güzel bir karışım bu. Evet. Salatanızla birlikte tabii ki ayranla dengeliyoruz köftedeki yağı. Tatlılarımız. Tatlıdan önce yoğurdunuz.
Yoğurdumuz manda yoğurdudur. Yani gene Trakya bölgesine özgüdür mandalar. Yani şu an sadece Trakya bölgesinde var manda yetiştiriciliği. Manda yoğurdumuz, sütlacımız, fırın sütlacımız. Bu da zaten bilindik bir şey. Bu Trakya'ya özgü.
O çok güzel görünüyor. Evet. Çok güzel görünüyor.
Bu Trakya'ya özgü bir tatlımız. Hayrabolu tatlısı dediğimiz, içindeki peynir oranı daha yüksek ve üzerine tahini döktüğümüzde tatlının böyle yumuşatıyor. Yemesi daha güzel, daha çok lezzetli. Zaten başlı başına lezzetli bir tatlı ama tahinle beraber efsane ötesi oluyor.
Müşterileriniz daha çok hangi çeşit köfteyi tercih ediyorlar ya da yabancı turistler geliyor mu Lüleburgaz'a?
Lüleburgaz'a çok fazla turist geliyor. Tüm ürünlerimizin satışından falan kasap köftemiz daha revaçta. Yani bu Balkan köfteyi de biz yeni şey yaptık, sunduk. Dilerseniz daha fazla bu güzel lezzetleri soğutmadan size ikram edelim. Afiyet olsun.
Zevkli. Çok teşekkür ediyoruz güzel sohbet için ve bu güzel servisiniz için. Tekrar teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun efendim. Biz de teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Lüleburgaz'a geldiğinizde Kubbeleraltı Sokak'ta mutlaka bu köftenin tadına bakın ve evinize öyle gidin. Lüleburgaz'da ziyaret edilecek önemli noktalardan biri de Lüleburgaz Şehitliği. Çeşitli yerlerde ve çeşitli görevlerde şehit olmuş askerlerin anısına 1973 yılında yaptırılmış. Şehitlik içerisindeki 3 süngü kara, deniz ve hava kuvvetlerini ve şehitlik içerisindeki ay ve yıldız da Lüleburgaz halkını sembolize ediyor. Lüleburgaz Şehitliği Edirne Bayırı çıkışında. Tüm şehitlerimizi saygı ve rahmetle anıyoruz. Dualarımızı da ruhlarına gönderiyoruz. Lüleburgaz'da çok güzel ve özel bir yerdeyiz. Yemyeşil doğanın ortasında renkli, cıvıl cıvıl bir yer burası. Harika bir kahvaltı yapacağız. Ama bu kahvaltıyı nerede yapıyoruz efendim? Bir çilek tarlasındayız. Lüleburgaz'da çilek evindeyiz ve yanımda iki başarılı kadın girişimci var. Buranın hikayesini onlardan dinleyeceğiz. Önce kısaca sizi tanıyalım.
Merhabalar, Öznur Devrik ben. 20 yıl insan kaynaklarında çalıştıktan sonra kendimizi bu işe adadık. 3 yıldır Çilek evi olarak hizmet veriyoruz. 3 yıl öncesinde de 8 yıl kadar bir zaman biyolojik tarımla uğraştık. Bu 8 yılın sonunda yolumuza çilekle devam etmeye karar verdik.
Çok da güzel bir şeye karar vermişsiniz. Biz mekanınıza bayıldık. Hemen size dönüyorum. Siz de tanıyalım efendim.
Merhabalar, ben Sermin Şişman. Çiftçilik yapıyorum. 3 yıldan beri Öznur Hanım'la birlikte Çilek Evi'nin işletmeciliğini ve bu işi yapıyoruz.
Peki hikayeyi sizden alayım. Devamında size döneceğim.
8 yıl biyolojik tarımla uğraştık. En sonunda doğal üretim yapma isteğimize bağlı olarak çilekle ve antioksidan meyvelerle, çileğin yanında bizde ahududu var, böğürtlen, bu yıl karadut ve üzüm ekledik. Bu şekilde genişletiyoruz her yıl yeni bir meyveyle. Buraya insanlar geldiğinde kahvaltı edebiliyorlar. Tatlılarımız var. Tatlılarımız günlük üretim. Katkı maddesi kullanmıyoruz. Her şey doğal, sağlıklı. Çilek suyumuz var. <laughs>
Biraz sonra deneyeceğiz. Kahvaltınız zaten harika görünüyor ve çilek tarlasında, çilek bahçesinde çilek suyu.
Evet, sabah toplandı. Onda da hiçbir katkı maddesi yok. Direkt çileğin kendisi.
Harika. Kendimi çok şanslı hissediyorum şu anda. Öznur Hanım izninizle bir de Sermin Hanım'a dönmek istiyorum. Sermin Hanım, burada ne tür hizmetleriniz var? Hangi günler açıksınız? Kaça kadar hizmet veriyorsunuz? Ve buraya gelen müşterileriniz kahvaltının dışında neler yapıyor burada?
Kahvaltının dışında tarladan çilek kendileri toplayabiliyorlar. Çocukların eğlenme alanı var. Güzel zaman geçiriyorlar. Sabah 10, akşam 9 arası hizmet veriyoruz.
9'a kadar da açıksınız.
Evet.
3 sene olmuş. Daha da yenisiniz. Aslında 3 sene de mutlaka dolu dolu geçmiştir ama gelen müşterilerinizden geri dönüşler nasıl? Nasıl duygularla dönüyorlar buradan? Onu sormak istiyorum.
Ya genel olarak hepsi mutlu ayrılıyor. Yani doğayla iç içe olma gibi bir şansı yok herkesin maalesef. İstanbul'dan çok ziyaretçimiz geliyor. İstanbul'dan sonra burası bize cennet diyorlar. Özellikle de biyolojik üretim yaptığımızdan dolayı çileklerde hiçbir şekilde kimyasal kalıntı yok. İyi tarım sertifikamız da var. Büyütmek için azot vermiyoruz. Azotu havada yakalayan bakteriler veriyoruz. 2 zirai danışmanımız var. Yani çok önem veriyoruz biyolojik tarıma.
Muhteşem gerçekten. Buraya gelenler tamamen doğalı yaşıyorlar. Yani doğanın içinde doğalı yaşıyorlar. Sermin Hanım, bir de kahvaltımızdan bahsetmek istiyorum. Kahvaltınız da çok leziz görünüyor. Sanırım ürünleriniz de burası gibi doğaldır.
Evet, doğal melemenimiz var. O da kendi bahçemizden aldığımız ürünlerimizle yaptığımız salatalarımız, yeşilliklerimiz kendi bahçelerimizden. Zeytinimiz Küçükkuyu'dan geliyor.
Zeytinimiz.
Evet, köy ekmeğimizi biz buradaki fırınlarımızda yapıyoruz kendimiz. Her gün taze olarak yapılıyor.
Burada güzel bir peyniriniz var, ekşimik.
Ekşimikli biberimiz var.
Yine çok güzel bir sos görüyorum burada.
Evde hazırladığımız kahvaltılık soslarımız var. Onlar da burada hazırlanıyor. Kendi yetiştirdiğimiz ürünlerle.
Zaten domates salatalığınız bile o kadar canlı görünüyor ki.
Evet, taze olduğu ve kendi ürünlerimiz.
Pişi.
Pişimizde.
Kahvaltıya çok yakışır.
Evet.
3 senedir geldiğiniz noktada sizin duygularınızı merak ediyorum. İkinize de sormak istiyorum başarılı bir kadın girişimci olarak. Sizler neler hissediyorsunuz?
Ne hissediyorum?
Bu 3 seneyi nasıl özetlersiniz?
Şöyle bir şey, geri dönüşlerinde çok güzel şeylerle karşılaşıyoruz. Evet, çok ilk kurulum zamanında bayağı bir yorulduk ama geri dönüşlerinde ve bize gelen şeylerde bunların hepsi unutulup çok zevkli bir hale geldi.
Sizden de alayım duygularınızı. Bu 3 senenin özetini.
Ya gerçekten çok zor. Sadece bir kahvaltı alanı gibi değil de tarlanın tamamı, biz burada 170 dönüm arazi üzerinde çalışıyoruz. Dolayısıyla her bitki bir canlı bebek gibi. Yani böyle övgüler alınca, insanları mutlu görünce, tekrar geldiklerini, tekrar tekrar geldiklerini görünce her şeye değer diyoruz ve hep daha iyisini, daha iyisini yapmak için uğraşıyoruz.
Çok çok güzel bir yer. Biz de burayla tanıştığımıza, sizlerle tanıştığımıza da çok memnun olduk. Tek tek teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ederim.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Efendim Lüleburgaz'a geldiğinizde kahvaltı için hiç başka bir yer düşünmenize gerek yok. Burada kahvaltınızı leziz bir şekilde yapın ve arkada uçsuz bucaksız çilek tarlasında çileklerinizi toplayın. Kahvaltıdan sonra ben de şimdi kabımı alıyorum, çilek toplamaya gidiyorum. Bir tane kap alabilir miyim? Teşekkürler. Hadi bakalım. Uçsuz bucaksız çilek tarlasına girdik. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor?
İyi, çok güzel. Biz de ilk defa geldik ama çok güzelmiş.
İlk defa mı geldin?
Bugün ilk defa geldik.
Lüleburgazlısınız.
<laughs> Köylerindeniz.
Dalından toplamak da ayrı bir güzel değil mi çilekleri?
Gerçekten çok güzel. Gerçekten çok güzel. Herkesin gelsin tavsiye ederiz.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Nasıl gidiyor çilek toplamak?
Güzel, çok güzel, harika zaten hepsi harika.
Nereden geldiniz? Lüleburgazlı mısınız?
Lüleburgaz'dan geldik, evet.
Selamlar size de.
Merhabalar.
İlk defa mı geliyorsunuz?
Ben ilk defa geliyorum, evet.
Dalından çilek toplamak değil mi? Doğanın içinde.
Güzel, tazecik, mis gibi. Yani orijinal, organik.
Gerçekten marketlerde bulabilecek bir tat değil bu yani.
Değil mi?
Kızım
Tamam.
Tazecik.
İstanbul'dan geldi.
Evet.
Siz İstanbul'dan geldiniz.
Evet, yani bayıldım buraya, atmosferine. Çok güzel dizayn edilmiş içerisi çocuklar için de aynı şekilde. Çok güzel. Kahvaltı imkanı da varmış. Biz onu bilmiyorduk mesela.
Yani araştırıp gelinirse daha hazırlıklı olunur aslında. Güzelmiş çok.
Hele de İstanbul'da yaşayan, megapolde yaşayan insanlar için burası muhteşem. Terapi gibi değil mi?
Kesinlikle, yani geldiğimde bir ferah, bir tarlalar açık, önünüz açıklık, gerçekten çok güzel.
Şimdi İstanbul'a gidince mutlaka arkadaşlarınıza anlatacaksınız burayı ve herkese tavsiye edeceksiniz.
Tarım ülkesiyiz. Bunu çok güzel değerlendirmek lazım.
Çok değerli bir yer. Peki, keyifli günler diliyorum. Tekrar kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler, iyi günler.
Sevgili izleyenler, hem sunuculuk hem çilek toplamak hiç kolay değil ama ben de bunu şimdi ilk defa yapacağım. Dalından çilek toplayacağım ama önce kameraman arkadaşım Cenk'e mikrofonu uzatıyorum. Sevgili izleyenler, gerçekten burası bir terapi gibi. İnsan kendini kaybediyor. Yemyeşil çilek bahçesinde çilek toplamak. Ben de bu kadar topladım. Hiç fena değil bence. Woman TV ekranlarında bir haftanın daha sonuna geldik. Trakya'nın güzel ilçesi Lüleburgaz'daydık. Tarihiyle, lezzetleriyle Lüleburgaz'ı anlattık size. Ben de tam ilçe merkezinde yer alan 1935'ten beri burada hizmet veren tarihi bir çay ocağında akşamüstü çayı içerek size veda ediyorum. Bakalım gelecek hafta nerede buluşacağız? Tekrar gezmeye ve görmeye devam edeceğiz. Görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.